Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız Çisil Oral'ın hazırladığı, her hafta birbirinden ünlü konukların yer aldığı Aksimetre köşemizle devam ediyor. Keyifli seyirler.
Cumartesiden sonra pazartesiden önce içim kıpır kıpır olur seni görünce. En sıkıcı yol bildiğin yoldur. Biz aksi istikamete doğru ilerleyelim. U dönüşü navigasyonumuzda yoktur. Hadi gel hayatına yeni bir emoji ekle. Keyfini sür. Başlıyor Aksimetre. Aksimetre'den herkese merhaba. Bugün şahane bir konuğumuz var. Sevgili YOSİ MİZRAHİ bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Yosi, kendime çok yabancılaştım. Yani bir saattir o kadar sohbet edip dedikodu yapıp böyle resmi açınca da hiç çok yabancılaştım kendime.
Deminden beri öyle oluyor. Ya işte ister istemez böyle hani TRT döneminden beri televizyon seyrettiğimiz için adap değil de hani o ister istemez içimizde hep bir yerde oluyor efendim.
Adap, değil mi?
Kamera kayda girdim. Efendim hoş geldiniz.
Evet, böyle bir
Hani bu Orhan Boranlar, Cenk Koraylar falan zamanında.
kutu kutu.
Tabii tabii tabii.
<laughs>
Dolayısıyla ama yani şundan emin olabilirsiniz. Hani kamera yayın böyle kayda girinceye kadar kimler gömüldü, kimler.
Buradan kaç magazin programı çıkardı?
Aha. Yani yok çok çıkardı herhalde ama hani o bizim aramızdaki geyiklerden şey.
<laughs> Evet, birden hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sizi programımıza ağırlamak <laughs> büyük.
Tabii. Bir anda Çisil bir anda şeye bağlıyor böyle Buckingham Sarayı'na. <laughs>
Soyum tük orası.
Yani inşallah.
Aslında sen bugün spor yapacaktın.
Evet yani normalde spor yapacaktım ben ama fakat ben zannettim ki çabuk biter bu iş.
Yani spordan önce hadi gelin konuşalım dedi.
<laughs>
<laughs> Ona seni spordan ettik mi bugün?
Yok ya sıkıntı yok ya biraz geç gideriz, problem değil. Ben normalde hani sabah 8.30-9 gibi kalkıyorum, bir kahve çakıyorum. Kalkıyorum geliyorum. Olamadım böyle sanatçı olamadım. Gündüz 2'lerde kalkayım falan filan.
Ah, onu ben de olamadım. Hep öyle oluruz zannettik.
Ya yok yani yok olamadım.
Ama
Ben çünkü günü değerlendirmeyi seviyorum. Hani güneşi seviyorum. O günü yaşayayım seviyorum.
tabii.
Mesela çok iyi tanırsın sen de. Hani Uğur Uludağ mesela <laughs> sabaha karşı yatar. Gündüz 2'de 3'te kalkar. O yazarlar böyle hezeyanlar içindesiniz ya siz.
Yazarlar ama geceyi. Tabii.
Sabaha kadar düşündüm gelmedi aklıma bir şeyler.
İlham gelecek.
Sızmışım. İlham gelince şey kapıyı çalır o, rahat ol sen.
Dolayısıyla ben gündüz yaşamayı sevdiğim için sabah 8.30-9 gibi uyanıyorum. Bir kahve çakıyorum. Kalkıyorum, spora geliyorum. Şimdi bakıyorum saatlerimiz 1 olmuş. Bugünü yedik. Çisil Hanım bize bir gün borçlu.
Bir kahve ikram ederim şuradan sonra telafi etmek için.
Artık. Artık yani artık.
Ben şimdi spordan önce seninle yapacağımız için bununla ilgili soru hazırlamıştım. Şimdi sorayım sorumu, hazırladım.
Öyle mi?
Ona göre Allah aşkına.
Sor Allah aşkına sor. Kız çalışmış bari hani dersini çalışmış.
Havalı da bir soru.
Lütfen.
Yosi Bey, spor sizin için bir hayatta yol arkadaşı mıdır yoksa bir yaşam biçimi midir?
Ben hayatımda böyle saçma soru duymadım.
Çok <laughs> havalı diyeceksin zannettim.
Tamam. Şimdi Çisil Hanımcığım. Spor yeri geliyor. Ya yok hani ya yol arkadaşı mıdır? Değildir. Yani hem yol arkadaşıdır bence hem de bir yaşam biçimi midir? Evet yani şöyle ki yaşam biçimi işimin bir parçası. Yani hani Amerikalılar şey diyor ya, I'm not a businessman, I am businessman.
Tabii.
Yani ben bir iş adamı değilim, iş benim diyor Amerikalı. Tamam, dolayısıyla bizim de bu şirketin de sermayesi vücut oyuncu olarak, tamam mı?
Aynen öyle.
Dolayısıyla bu vücuda, yani daha doğrusu bu şirketin sermayesine iyi bakman gerekiyor.
Yatırımını oraya yapıyorsun ister istemez.
Gırtlak da seven bir adamım ben.
Ah sorma, hangimiz sevmiyoruz ki?
Anlatabildim mi? Gırtlak da seviyorum. Dolayısıyla ben hani istediğim o pizzaları, hamburgerleri falanları filanları yiyebilmek adına, çünkü kilolu olmak da beni çok mutsuz ediyor.
Vazgeçmek istemiyorsun değil mi yemekten, o zevkten?
Tabii abi. Ya geldik gidiyoruz ya Çisil'cim, neyinden vazgeçeyim ya?
Ben spor yaparken tek düşündüğüm şey mantı oluyor falan. Hani böyle sırf onu yiyebilmek için.
Bu hastalıklı, yok bu hastalıklı bir durum.
<laughs> Senden bir tık daha hiper değil bak.
Haberin olsun, bir tedavi gör. Tabii tabii bir tedavi ol.
O hamburgerler falan geçiyor gözünün önünden.
Yani dolayısıyla ben çünkü hani kilolu olmayı da sevmiyorum. Spor yapmayı da seviyorum.
E tabii.
Beni kendimi iyi hissettiriyor bana. Ben mesela çünkü sabah 8.30-9'da kalkıyorum. Evde aç karnına kahvemi çakıyorum. Kalkıyorum, geliyorum ve günümü ondan sonra değerlendiriyorum. Mesela eğer o sabahleyin eğer çekimim varsa, anlatabildim mi? Mesela dizi çekiyorum ve sabah setim var, öğleden sonra boş. Öğleden sonra spora gidemiyorum mesela.
Gidemiyorsun değil mi?
Gidemiyorum.
Bir şey çıkıyor, bir şey oluyor.
Yani yorgun hissediyorum kendimi, bir şey oluyor falan filan. Hani benim dinamiğim sabah erkenden ben sporumu yapayım, hayatıma, günüme öyle devam edeyim durumundayım yani.
Yapıp da başlamak istiyorsun sen güne.
Ama hani evet yani yol arkadaşı denemeyebilir ama bir hayat tarzıdır.
Sen çok mutlu da bir adamsın ama. Yani şimdi ben seni izlediğim tiyatro oyunlarında, sinema filmlerinde, dizilerde, senin yarattığın karakterin dışında aslında o enerjin de seyirciye çarpıyor.
Öyleyim canım.
Yani sen nelerden besleniyorsun?
Tokatlıyorum seyirciyi.
<laughs>
Enerjimle. <laughs>
Yani motivasyonunu nereden sağlıyorsun hayatta?
Ya ben demin onu söyledim. Yani sen dedin ya ben prova yapmayı özledim falan filan diye yani tiyatro.
Evet.
Mesela ben provadan haz etmem çok fazla.
Ben prova sevmem çünkü ben...
Sabırsızlanıyorsun sen sahneye çıkmak için.
Evet abi hani tekst var. Okey tamam abi. Konuyu biliyoruz. Tamam ezberimizi yapalım. Eyvallah. Yapacak küçük değişikliklerimizi yapalım. Hadi abi yani ne bu 60-70 gün prova? Hani anlatabildim mi? Sıkılıyorum. İş eskiyor benim gözümde. Ben istiyorum ki o oyunu ben okuduğum zaman seyirciyle beraber çözelim.
Çözelim.
Seyirci ama hani çünkü ben sahneye çıktığım zaman, o tiyatroda oyuna çıktığım zaman benim yarışım seyirciyle esas. Yani daha doğrusu önce kendimle ama ben seyirciyle şöyle bir yarıştayım. Güldüler. Dur bakayım biraz daha fazla güldürebilir miyim acaba? Böyle bir evet abi.
O enerjiyle beraber tenis maçı gibi aslında karşılıklı.
Evet ya böyle bir manyaklık mı? Evet bu bir manyaklık esasında. <laughs> Sağlıklı bir. Hani
Biraz da olması gereken değil mi?
anladın mı? Bundan 500 sene önce Hamlet bunları yazarken efendime söyleyeyim herhalde böyle şeyler düşünerek yazmadı büyük olasılıkla ama ben istiyorum ki hani onlar güldüler, seyirci eğlenmeye geldi. Dur bakalım bir katman daha koyalım üstüne, biraz daha güldürelim. Böyle bir challenge'ım var seyirciyle.
Sen motivasyon düştüğünde nereden toparlarsın? Neye sığınırsın? Müzik olur, doğa, işte yürüyüş, yani.
Ben yani doğaya çok fazla sığınmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Hele şu geçtiğimiz son bir sene içerisinde falan hani hep onu söylüyorum. Ya işte <laughs> demin anlattım sana. Hani işte spora gittiğim yerde bir tane kahve zinciri de var içinde.
Hı hı.
Şimdi arkadaşım geldi, Şebnem Özinal geldi. Bir şey konuşmamız gerekiyor. Dedim ki şuradan bir kahve alalım. Ya kahveyi aldık. Oturacak yer yok abi. Açtık bagajı, arabanın bagajını.
Evet ya.
Arabanın bagajında elimizde kahveler falan.
Evet, hep yapıyoruz onu.
Ulan dedim böyle saçma hayat olabilir mi ya?
<laughs>
Yani bundan iki sene önce bize böyle bir şeyler olacak falan deseler ben şey derdim. Çisil çok güzel hikaye, yaz bunu çekelim.
Ya.
Yani nefis sinema filmi. Abi hayatımızın merkezine oturdu pandemi denen şey.
O gerçekten öyle.
Hani meğerse kardeşim hani o kafeye gidip oturmak, işte turnede yaptığımız keyif falan, efendime söyleyeyim hani çok önemli şeylermiş.
Çok büyük keyiflermiş ve çok özledik.
Yeteri kadar kıymetini bilememiş miyiz acaba diye düşünüyor insan.
Ya bir an evvel inşallah döneriz o günlere. Çok sabırsızız.
Evet yani dönmek zorundayız Çisil'cim. Yani bu sürdürülebilecek bir şey değil.
Bir şey değil.
Hani ekonomik olarak da sürdürülebilecek bir şey değil. Ruhsal olarak da sürdürülebilecek bir şey. Hani virüsten korunuyoruz. Herkes delirdi lan.
Peki Yosi Mizrahi'nin hayatı bir tiyatro oyunu olsaydı türü ne olurdu?
Üf.
Ve kimin yazmasını isterdin? Seni de kimin oynamasını isterdin?
Üf. Hiç böyle bir soruyla karşılaşmadım. Bilmiyorum, herhalde komedi bir oyun olurdu benim hayatım.
<laughs>
Ben çünkü gülmekten beslenen bir adamım.
Evet.
Eğlenceden beslenen bir adamım. Benim hayatımda öyle çok drama yoktur. Trajediyle yaşayabilen, negatiflikle beslenen bir adam değilim.
Oradan beslenen bir oyuncu değilsin.
Benim hayatım hep pozitiflik üzerine kurulu. Dolayısıyla komedi olurdu. Kim oynardı benim? Hiç düşünmedim.
Yani kimin yazmasını isterdin bunu?
Daha
Kimin kaleme almasını isterdin? Seni anlatan, senin hayatını anlatan tiyatro oyunu.
yani ne bileyim bilmiyorum.
Ya eski arkadaşım benim, şu anda Türkiye'de yaşamıyor gerçi ama hani Uğur Uludağ yazabilirdi be. Beni çok iyi tanıyan yani ya evet yani 20 yıllık arkadaşlığımız var.
Çok izledim oyunlarınızı beraber Esek. <laughs>
Beni çok iyi tanır.
Hangi izlediğim lafını balla kesiyorum ama senin oynadığın hangi oyununu izlesem hep aklımda senin yıkıp geçtiğin, seyirciyi kahkahaya boğduğun, hep alkışlarla oyunun bölündüğü geliyor aklıma.
Hangisi acaba? Şey mi? Üçüncü türden yakın ilişkiler.
Hepsi yani senin içinde olduğun her oyun aslında.
Ya evet, üçüncü türden yakın ilişkiler. 27 numara. Kaygan Zemin falan.
Evet.
Bunlar seyirciyle çok iyi buluşmuş oyunlar. Uzun da süre oynamış oyunlar.
Uğur Uludağ kaleme alsın diyorsun.
Ya evet. Ya şöyle bir şey var.
O mu yönetsin?
O yönetir, o kaleme alır. Çünkü şöyle bir şey var. Biz hani o Esek'le beraber işte Hakan Bilgin, ben, Uğur Uludağ, Doğa Rutkay, Yağmur Kaşifoğlu falan.
Hı hı.
Hani bizim o ensemble dediğimiz şeyi biz o ekiple beraber çok iyi yakalamıştık. Millet birbirinin gözünün içine bakıp ben şimdi şu espriyi yapacağım, göğsünde yumuşat, voley, vur ve gol atı anlayabilen bir ekipti o.
Evet, o göz göze bakmak yetiyor.
O öyle kolay kolay da elde edilebilen bir şey değil.
Bilmiyor.
Dolayısıyla hani bizim entourage dediğimiz, o çete dediğimiz mevzu tiyatroda ben çok doğru işlediğini düşünüyorum.
Sen anlattıkça ne kadar özlediğimi fark ettim.
Ya değil mi? <laughs> Evet, biraz özledik galiba ya.
Evet. Seni kimin oynamasını istersin?
Ha?
Seni kimin oynamasını istersin?
Ne bileyim ya, bilemedim.
Kendini kimden izlemek istersin? Bir oyuncu olarak sahnede.
Of. Buna çok ciddi düşünmem lazım. Hiç gelmiyor aklıma kimse. Bilmiyorum.
Şöyle yapalım.
Benim kadar hayvani bir enerjisinin olması lazım.
O zaman ikinci programda mutlaka bir röportajımız daha olacak.
Tamam. Okey. Tamam. Peki.
Yani bu kadar keyifli sohbeti olan bir oyuncuyla yani tek programda kalması imkansız.
Çisil
İkincinin sözünü aldım.
Hanım ikinci programın ilk sözünü aldı.
Bak, ay bak, aa!
Tamam, okey. Tamam. Tam pazarlama ya. Tamam.
<laughs> Tabii aradan ne kadar zaman geçer bilmiyorum ama diyeceğim ki ya Yosi hatırlıyor musun?
Hemen şak diye buradan girecek ekrana.
Sana şöyle bir soru sormuştum. Demiştin ki böyle böyle.
Evet. Tamam, ben de düşüneyim bunu ya. Bak daha önce hiç böyle daha hiç abi hiç böyle bir şey düşünmemiştim bugüne kadar.
Aradan yıllar geçiyormuş değil mi? Biz ilk anca o zaman. <laughs>
Evet, tamam, okey, olur. Tamam, düşüneyim.
Tamam. Bir sonraki programımızda alacağım cevabını.
Tamam, peki, okey.
<laughs> Yosi, seni zaten yani oyunculuğunu ayrı severim.
Tamam.
Seni apayrı severim. O kadar mutlu ettin ki gelmekle.
Teşekkür ederim.
Çok keyifli bir programdı.
Estağfurullah, rica ederim.
Çok güzel bir sohbetti. Ağzına, yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Önce sağlık, sonra beyin sağlığınızı koruyarak hayatınıza devam edin.
<laughs>
Şurada röportajdaki partnerimi de göstereyim.
Evet.
Devamlı böyle
Ya evet, onu sevelim. O çok tatlı.
devamlı aşağıda.
Oo.
Buranın kedileri böyle devamlı gelirler, sevdirirler kendini.
Röportajın sürpriz konuydu bugün.
Tabii tabii, aynen öyle.
Senin dışında bir yıldız daha vardı.
Ya vardır canım, olur ya. Herkesin dışında bir yıldız olur.
<laughs> Hoşçakalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.